Bugünkü videomda Laravel Observer'ları anlatmaya çalışacağım. Önceki videolarımda biri Event, o da model bazlıydı. Diğeri de yine Event ve Listener'ları kullanmak vardı. Bu kez Observer'lar. Observer'ların ikisinden farkı Observer'lar model bazlı çalışır. Yani ilk videoda attığımla biraz benziyor. Buradaki farkı şu: sınıf kullanabiliyorsunuz. Yani class yapısı kullanılıyor. Önce ilk videoda şey yoktu. Direkt metot içinde yazıyordum. O yüzden biraz bunun gibi bir farkı var. Birazcık daha şeyde hani özelleştirilebilir işte. Yani parçalanabiliyor. Öyle bir şey var. İlk başta bu observer oluşturmayı göstereceğim. Zaten komut satırıyla yapılıyor. App içinde observers diye bir klasör oluşturup içine şey atıyor, dosyalar atıyor. Zaten klasör yoksa kendisi onu oluşturuyor. Şöyle bir çıkalım şuradan, clear. Ve önceden test etmiştim. Make observer, işte post observer dediğim şey observer'ın adı olacak. Tire tire model deyip post modelini işaretledim. Ben buraya istediğim modeli işaretliyorum. Eğer bu model belirtmezseniz observer'ı boş getirir. Şu şekilde. Boş gelmesini istemiyorsanız model belirtirseniz bütün çoğu metodu sizin için hazır getiriyor. Farkları şu. Yine ilk ve ikinci videoda anlattığım özellikler var. Fakat burada yani Observer'ın diğer farkı şu: modele karışmıyorsunuz hiçbir şekilde. Hani modelle bağınız yok. Sadece modeli dinliyorsunuz başka bir yerden. Atıyorum mesela bir paket kurdunuz ve o paketin içinde model dosyalarını dinlemek istiyorsunuz. Ona göre bir aksiyon alacaksınız. Bu durumda mesela bunu kullanmanız daha iyi. Yani event kullanamıyorsunuz. Zaten modelin içine giremiyorsunuz. Bu durumda observer'lar iş görür. Şimdi yine log'dan gideceğim ben. Çok büyük bir aksiyon yapmayacağım. Yani create, işte update, bunları göstermeye çalışacağım. Log alert, post created, updated ve deleted kullanacağım. <clears throat> Alert, updated, deleted. Log, alert, deleted. Bir de başka metotlar daha var. Creating, updating, deleting, restoring sanırım. Bir de force deleting. Ha, bir de saving ve saved. Bu iki yöntem daha var. İhtiyacınız olursa kullanabilirsiniz. Şimdi observer'ları kaydetmeye gelelim. Observer'lar Event Service Provider içinde kaydediliyor. Çünkü burada kaydedilmelerinin sebebi sanırsam şu. Şuradan Observer buradan okuyor observer'ları. Şöyle gelelim. Şuralarda bir yerde kaydediyordu onları. Şu kısımda bir kaydediyor. Bildiğim bu. Bir de başka bir yerden de kaydediliyor galiba. Yine boot metodu içinde, hani herhangi bir service provider. Ama ben genelde event service provider'ı kullanırım. Bir de iki tane kayıt yöntemi var. Biri bu şekilde kaydediliyor. Yani dizi içine giriyor. Observers özelliği içinde. Model adı ve modelin içinde işte hangi observer'ların tetiklenmesini istiyorsanız o observer'ları dizi şeklinde veriyorsunuz. Diyorum, birden fazla observer'ınız var. Birden fazla kullanabilirsiniz. Buna müsaade ediyor. Bir de şöyle bir yöntem daha var. <clears throat> Bu da model adı çağrılıyor ve observe yöntemiyle ilgili observer veriliyor. Şöyle diyelim, post observer. İkisi de aynı zaten, temelde observe metodu çalışıyor. Yani şuradan baktığımızda şu özelliğe tanımadığımız model ve observer'ları şurada döngüyle geçiyor ve yine observe yöntemine atıyor. Yani ikisi de aynı. Hani bir şey yok. İkisi de aynı yere çıkıyor. Bu yüzden ben bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi zaten şeyleri oluşturduk. Özellikleri oluşturduk. Layer. Bir Tinker'dan deneyelim. Böyle bir factory kullanacağım yine. Oluşturdu. Şimdi en son post'u güncelleyelim. Daha önce yine denemiştim. Title test. Save. Gördüğünüz gibi bu şekilde geldi. De delete yapalım. Aynı şekilde deleted şeyini basıyor. Özelliği de çalışıyor. Burayı kaydetmezseniz observer çalışmaz. Dediğim gibi yani farkları genel olarak işlemleri aynı ama kullanımları farklı. Hani bir de dediğim gibi biri paket içinde olur. Erişemezsiniz o modele. O şekilde observer iş görür. Birinde event tetiklenir. O daha iyi, daha kapsamlı oluyor. Bir de model içinde oluyor. O birazcık daha karmaşıklığa sebep olabilir. Observer videosu burada bitiyor. Burada bitireceğim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.